Selamun aleyküm canlarım benim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Selam. Irmağımıza baksana nasıl taşmış.
Burası sel aldı.
Sel alan bölge.
Aptal Irmağı.
Çarşambaya açılıyor bu değil mi?
Hı hı.
Hadi hadi.
Hı hı.
Biz nereye gidiyoruz? Bayağı bakkal uzak. Hem yürüyüş yapalım dedik hem bakkala gidelim.
Hem de bakkala gidelim dedik.
Biraz
Bakkal
Yapayım.
Hatice'nin ayakları ağrıyor.
yarım saat.
Siz dedi yürüyün, ben yürüyemem. Şu sazlıkları göstersene, bayılıyorum böyle yere ya.
Evet.
Ya ben çok korkuyorum, ne bayılması?
<laughs> O böceklerden korkuyor.
Neden? Ya böceklerden, bunların ikisi de böcekten korkuyor.
Yok bundan değil. Hayır. Hayır hayır.
Sinek, böcek.
Burası diye düşer diye.
Denizde hiçbir şey olmaz.
Dikkat edin bakın.
Tahtaları değiştirmişler, çürüktü.
Oğlum. Yok anneme ne değişmiş. İki çakıyorlar bırakıyorlar. <laughs>
İki çakıyorlar, bırakıyorlar.
Hiç değişmedi bir şey yani. Baksana çürü.
Burası bataklık.
Hı, tabii canım burası bataklık.
Abdullah Can atlıyordu buradan aşağıya küçükken.
Aha, atlıyordu. Küçükken değil yine büyükken de atlıyor.
Gidiyordu geliyordu. He?
Büyükken de atlıyordu arkadaşlarıyla birlikte.
He.
Atlıyor yani.
Aslında çok tehlikeli. Çamur, lapa çamur var.
Hı, bu taraf.
Tekneyi niye koymuşlar oraya?
Çıkıyorlardır buradan.
He, balığa çıkıyorlar.
Hı hı.
Anladım.
İlerleyin.
İlerliyoruz çekim yaparak.
Korkma. Köpekler var diye korkuyor şimdi.
Böğürtlenlerin zamanında var herhalde. Çıkmamış daha.
Eylül, Ağustos annem.
Az böğürtlen toplamadım buralardan he.
Ay kova kova hem de var ya.
Yoğurt kovalarına dolduruyordum.
Anne.
Bak, bak. Bizim köpeği parçalıyorlar bak.
Nasıl korkuyor
Vallahi köpeği dövdüler çok kötü bizim köpeği.
Git. Gidip yok.
Kış. Harika bu inekler ya. Maşallah subhanallah.
Diyorlar. Ahıra mı girecekler onlar akşam oldu?
Evet anne saatleri geldi. Şimdi yerlerine geçecekler.
Ay aklımız gitti ya. 3-4 tane köpek var. Bizim köpeğe saldırdı.
Bizim köpeğe saldırdılar. Bizim köpek dişi, ötekiler erkektir annem.
He, o yüzden şöyle korumaya alayım ben de bir sopa alayım elime.
Hı hı, kovalamak.
Köy yerinde derler ya değneksiz gezilmez diye.
Evet doğru.
Bir değnek de ben aldım.
Hı.
<laughs> Ay.
Ben de değnek ya. Ben de alacağım.
He. Kokusunu alıyorlar herhalde. Kız bayan olduğu için hemen havlıyorlar.
Daha oradan daha bize yaklaşamazlar ki.
Biz öbür taraftan geçeriz.
Değil mi?
Arkadan.
Bir sahilden geçelim dedi.
Ben bilemedim işte onu. Nereden bileyim? Ay ne güzel yapmışlar.
Aha.
Değil mi?
Evet. Uğurların şeyi burası yeri.
Bilmiyorum da kimin olduğunu. Ama burası yeni olmuş. Yoktu.
Hı hı, burası cam balkon.
Bu arada giderken şeyden geçelim ha, sahilden.
Benim eşim bunlara şey öğretti. 2 haftalık ders verdi.
Cam balkonu.
Cam balkon evet.
Ha, kurs verdi.
Aha, kurs verdi evet.
Kendi de <laughs> ekime geçti. <laughs> Dikime.
Kendisi ha yani.
Mesleği bıraktı.
Evet.
Çünkü yapılacak gibi değil.
Aa, yok yapılacak gibi değil.
Ya bunlar nereye gidiyor?
İyi yapmış. Bunları hep takıyordu balkonlara.
Tabii canım. Hı hı.
Hatırlıyorum.
İlk bunları işte 10 sene öncesi nereye çıkmış Allah aşkına?
Baksana Bedirhan'ı çeksene. <laughs> Nereye çıkmış Bedirhan?
<laughs> Köyün ağası.
Deniz aşağıda. <laughs> O da amca çocuğu Deniz'in.
Evet.
Yabancı değil. <laughs>
Ben de.
Değneksiz köy buldun. Ne derlerdi eskiden?
Deniz!
Ay.
Eve dönerken sahilden.
Tamam.
Köpekler. Eve dönerken sahilden köpeklere saldırmaz.
Saldırmasın köpek diye. Saldırmayalım diye mi? Evet evet, onun için diyor.
Köpekler saldırmasın diyor oğlum.
Köpekler saldırmasın diye diyorum. Orada var. Yemin ederim orada bir şey var.
He?
Tavuk var.
Ha.
Tavuk var, bir şey yok, korkma.
Yiyelim o zaman.
<coughs> Bu kız da köyde yaşayamaz Emine.
Yok mu hiç?
Her şeyden korkuyor. Tavuğu ne zannetti, başka hayvan zannetti.
Orada bir şey var diyor. Çığlık atıyor. Ay, çok komik ya.
Cırlak.
Tam cırcır böceği ya.
Sen korkmazsın ama cesaretlisin. Nasıl oldu bilmiyorum bu işler.
Balım bize doğru geliyor.
<coughs> Ay niye öksürdüm?
Ay.
Temiz hava değil de birikim var.
<laughs> Dünden beri çığlık at. Bağır.
Vallahi boğazım.
Ondan sonra boğazların harap oldu.
Sana o kadar bağırma dedik değil mi? <laughs> Ama o şeyle bağırıyorsun.
<laughs> Yok yok annem, bağırıyorsun.
Elinde değil insan.
Ama şeyler çok komik. Köpekleri saldırdı.
Ay o da çok kötüydü ya. Korktum ya. Aklım ya. Eli bunlar nasıl kovalıyor köpekleri.
<laughs> Güzel kovaladılar ama maşallah çocuklar.
Evet ayırdılar ya.
He.
Parçalayacaklar diye köpeği. Ay.
Ayırmasalar parçalıyorlar.
Tabii öldürürler annem, yaralarlar.
Ben gördüm bir tane.
Zaten balım.
Ama güzel kovaladılar gerçekten de.
He.
<laughs> Korkuttular. Kesinlikle vurma olayı yok ama kocaman da köpekler var ya.
Ben Deniz. Evet.
Deniz'le Bedirhan bir kovalıyor sopalarla. Onlar da kaçıyor. Bağırıyorlar bile, sanki bağırmadan anlayacak köpek ama anlıyor demek ki.
Şu an bak. Böyle kavgaya çalışıyorlar ha.
Yok canım, biliyorlar. Köylü bilmez mi?
Neyi?
Köpeksiz gezilmez buralarda. Ay sopasız gezilmez, köpeksiz diyor.
Herkesin evinde köpek vardır.
Bak hemen koşuyor bizimki.
Bizimki de fena.
Ha, bizimki zaten yapıyor, görüyor musun? Bak bak. Küçük köpekle.
Onlar saldırmaz ya.
Yok onlar. Ay hepsi küçük.
Hı hı. Şimdi bizimkini kokluyorlar.
Erkek o zaman. Öyle mi?
Bak bak hadi. <laughs>
Aa, küçücükler. <laughs>
Bak bak hemen böyle yaptılar, nasıl kaçtılar ama.
Ha, küçük onlar şimdi yavru da.
Hadi yürüyün.
İnşallah büyüğüne rastlamayız ileride.
Nene balama.
Yürüyün. Yürüyün.
Gelir gelir peşimize gelir.
Hı, uçak geliyor. Gidiyor mu geliyor mu? Bakalım gözükecek mi?
Evet. Havaalanındayız şu anda.
Ha, şu anda havaalanı çok yakın buraya.
Hı hı. Yani havaalanı yan tarafı oluyor.
Yani yan taraf işte.
Aha.
Kalkış yaptı gidiyor.
Tabii tabii kalkış yaptı gidiyor.
Kim bilir nereye gidiyor.
İnerken çok iyi bir şey
Son otobüs kaçta acaba?
Son otobüs.
Son otobüsü bilmiyorum ama şimdi gelecek.
Ha şimdi otobüs gelecek değil mi?
Öbürü 6.30'daymış galiba.
Tamam. Teşekkürler, sağ olun.
Neden ki? Ne oldu? Giderken mi?
Sordum.
Evet giderken. Biz öğlende gideceğiz gerçi yani.
Biz öğlen gideceğiz, sordum.
Ya da 4 otobüsü mü olur?
Yok, 4 otobüsü geç olur da.
Geç olur değil mi?
Hı, geç olur annem.
O gelir ya.
Yarın bunu elbisesi terziye vereceğim ya.
Ya. <laughs> Elbisesi verecek.
Gel.
Hı hı.
Gel.
Pazar günü şey var değil mi?
Alın.
Hı hı.
Ha, hazırlığımız var.
Hı. Pazartesi günü pikniğe gideceğiz Allah izin verirse.
Balo hazırlığımız.
Sen de geleceksin değil mi benimle pikniğe?
Ha, ha, giderim.
Ha?
Aha geliyor zaten.
Gelir gideriz be, güzel olur.
Ha, giderim.
Yeşillikte oturursun anne.
Otururum otururum ya, benim için de iyi olur.
Hı hı. Evet, hep beraber oturur sohbet ederiz.
Sahilden gideceğiz ha, köpek. Köpek
Bu sınıfın
Bırakın bırakın, o kendini korur.
Köpeğe biz saldırmayalım diye olmasın.
Yok yok, o kendini korur ya.
bırakın siz şimdi.
Bayağı da konuşuyor.
Yok ama sahil.
Ay dutlara bak. Evet, biz nerede ağaç bulsak?
Evet var. Olan var.
Şey yap. Azıcık gel de Deniz bize dut topla da. Ben şu Deniz'e diyorum.
Ben hallederim.
Yakın yerleri alsana Bedo. Bedirhan.
Bedo.
Bedirhan oraya çık demedim oğlum.
Çıkma çıkma diyor.
Bir gel de bak bak bir gel yanıma. Bir gel bak. Şunu azıcık indir. Bak var oğlum, bak şu dal var. Senin boyun uzun ya, bak elinin altında hemen kendin de ye, al.
Ben yemeyeceğim ya.
Al oğlum. Hı?
Ben yiyemiyorum.
Hı? Dur bakayım başka var mı bu tarafta? Bak düşüyor hemen aslında da.
Yere bir örtü serip sallamak lazım abi.
Göremiyorum ki. İşte yere örtü serip de sallamak lazım. Da bizim ağacımız değil ki oğlum. Tadımlık yiyoruz işte. <laughs> Gel bir de burayı şey yap, bırak onu.
Ne?
Bak sen.
Köpek kavgasını çektiniz mi?
Evet oğlum.
Dikenleri toplayayım. Şöyle 2-3 tane alsak tadımlık yeter oğlum.
Yani ha. Sen de al tadına bak.
Ben zaten sevmiyorum.
Tadına bakın olmuşlardan.
Ha.
He.
Bunlar olmuş mu?
Bakacağım, yumuşaklarına bakacağım.
Yumuşaklarına bakacaksın işte anne.
Tamam.
Bedirhan sen de al oğlum. Al benden tadına bak.
Yok.
Alsana oğlum. Neden?
Dönüşte hallederiz.
Anneanne bak ben bununla gezeyim. Sen de büyük gel. Hadi yürü.
Ona bir şey değil.
Gitmeyecektin oralara.
Yürü zaten Deniz.
Güzel.
Annem odunu almış eline. Annemde odun var. Bedirhan da <laughs>
Ne var? Neyim var?
üzülmüş.
Burada değneksiz gezilmiyor.
Köpek çok oluyor köpek.
He, köpek çok.
Hele bir tane vardı bir senesi.
Hatırlıyor musun bakkala gittiğimiz zaman?
Kavga ettik ya biz sahip. Bize saldırdı ya.
Bize resmen saldırdı.
Hı hı.
Canımızı zor kurtardı.
Bir de hiç bakmıyorlar. Dışarı bile çıkmıyorlar hani.
He. İnsan bağlaması lazım kendi köpekleri.
Ondan dolayı birbirlerini vurmuşlar biliyor musun? O köpek yüzünden.
Hadi be, oldu mu olay orada?
Tabii tabii olmuştu o senesi.
Ha.
Düşün.
Orada iki tane kangal seslerini çıkartıyor.
Otobüsü yakalayacağız diye bekliyoruz ya. Biraz da ilerledik, yürüdük. Köpek bir saldırdı. Abdullah küçüktü mü? Deniz küçüktü pardon. Babam camıya kapıya vuruyor da hani köpeğinizi alın diye.
He.
İçerideler, ışık yanıyor, bakmıyor. Kimse çıkmıyor.
Tam
Perde de sallanıyor yani.
İki tane kangal olan mı?
tam hak
Emine yenge, iki tane kangal
Hı?
etmişler dayağı.
var, onlar mı?
Bilmiyorum, yok eskidendi Bedirhan.
Abdullah Can küçüktü. Bir kere de bize aynı durum oldu çünkü. Geçemiyorduk oradan.
Hı?
Ya bağlayın saldırgansa köpeğinizi, yola bırakmayın.
Yani aynen öyle. Yapacak bir şey yok.
Bana Apo abimle biz gece buradan dönerken iki tane kangal saldıracak çünkü hatırladım.
He.
Diyor mu? Tehlikeli. Ondan sonra ondan bir komşuyla o köpek yüzünden silahlı çatışma olmuş aralarında.
Sen koş.
He.
Hı hı. O köpek yüzünden işte.
Elo. Köpek sahibi hak etmiş demek ki. Çünkü düşün yani biz bile yaşadık onunla, almıyorlar.
Hı. Tabii canım.
Köy hayatı böyle.
Köy hayatı böyle değil işte.
Şey o. Duygu. Duyguyu gördüm sanki.
Ne güzel evleri.
Hı hı.
Ben kimseyi göremiyorum. Siz görüyorsunuz ama.
Gördüm canım. Neyi salladı sanırım kız.
Hmm.
Ben de boşu boşuna salladım.
Hı hı, öyle gördüm. Hı?
Sen salladın diye ben de salladım.
Hı, Duygu ablandı.
Bu da boşa salladı.
<laughs>
<laughs>
Ben hiç kimse görmedim. Ben salladım sadece.
Bak bu ev de çok güzelmiş değil mi?
Güzel yapmışlar.
Burası yok. Burası kimin? Yine onlarındır sanırım.
Boş ama. Olabilir. Olabilir olabilir.
Yok onların değil. Aa, değil.
Değil mi?
Aa.
Arsanın dışında.
Satılık olabilir.
Yazmamışlar.
Çünkü boş ev hani boyalı.
Boş ama ayvaz fırıncılık. Kavak veya çeşitleri. Kavak çeşitleri satıyor.
Burada mantar yeri var biliyor musun? Bu köyde.
Tarlası.
Yok böyle bir depo var.
He. Şey serada, depoda değil, büyütüyorlar.
Mantarcılık yapıyorlar. Depo işte sera.
Ben yoruldum ya, ne zaman oluyor?
O diyorum ya, işkembe gibi pişen mantarı diyorsun değil mi?
Az kaldı. Hı. Hepsinden var. Her istediğin mantardan.
İstiridye mantarı.
Ha, kültür mantarı biz dalından gittik. O şeyi paralı. 2 sene önce mi ne işte gittik aldık.
He, güzel oluyor.
Kültür mantarları yerinden.
Pazardan alıyordum bir ara, alışmıştım ona. Sonra bıktım.
Şimdi BİM'den alıyorum. Pazardan alıyorum. Ben çok seviyorum ya.
İşkembe gibi kavuruyorsun içini soğanla.
Evet evet.
Çok güzel oluyor.
Allah Allah Allah. Saat 5 mi oldu?
Daha. Tabii tabii. Bakın burası da havaalanı.
Havaalanı. Dikiz.
Normalde deminden beri havaalanından yürüyoruz. Ama bak arkada kaldı evlerden dolayı.
He. He.
Normalde havaalanı annem kocaman.
Bu da kontrol noktası değil mi?
Aha, tabii orada bekçi vardır.
Kule.
Kulesi.
Buradan böyle geliyor geliyor hop.
Kulenin kule değil de bekçi kulesi bu.
Hı. İşte bekçi kulesi daha.
He. Bak orada bir şey.
Ay ilk şimdi burası ilk değil yani. Burada hani ben geldiğim senesi buraya her gün gelirdik uçaklar kalktığı zaman.
He, merakla.
<laughs> Hatırlıyor musun?
Hatta geliyorduk evet.
Uçak kalkmasını saatini öğreniyorduk da nasıl kalkıyor?
İzliyorduk burada. Merak ediyorduk. Kaç 20 sene önce buradan yakından nasıl kalkıyor? Ay yere bir şey yapıyor. Vış, uçuyordu.
Bir de ses vardı. Ne kadar hani onun için yürüyorduk, hatırlıyor musun?
He.
Bakın bakkalımız da bayağı uzak. Normalde bisikletimiz yok. Olsaydı bisikletle gidiyorduk, evet.
Bisikletle gidiyorduk.
Motor, bisiklet.
He. Senin bisikletin vardı burada.
Hı hı, ben motorla da geliyordum.
He, sen motor da
Büyük.
Babam bizi
Hı hı.
kullanıyorsun canım.
arkamıza alıyordu, biz motorla gidiyorduk.
Bakkala gidiyorduk, bisiklet yok ama yürüme, çok yürüme de gidip geldik yani ekmek olmayınca sabah kahvaltısında ne yapacağız?
Değil mi?
Allah'tan şimdi ekmekçiler geçiyor. Bazen de
Allah'tan hava sıcak değil. Şu anda yürüyebiliyoruz. Çok sıcaklarda.
bir de ekmekçiyi bazen unutuyorsun anne. Duymuyorsun.
Evet.
Geçse mesela kornaya çalmayı unutuyor adam. Bir daha geliyor.
He, hanımefendi.
Gidiyorsun ekmek almaya.
Ne sıcakta yürüdüğümüzü hatırlıyorum. Bu hava hava mı? Gayet normal hava.
Yani güzel güzel. Çok serin. Bayağı serin. Hava.
Sıcaklarda yürüyorduk bu yolu.
Hı.
Yazın çünkü akşam burada kalacaksın. Çekirdek istiyor canın. Kola istiyor.
Hı.
O zamanlar hatırlıyorum.
Evet.
Zaten yukarıya çıkarız hava güzel olursa çatıya. Orada da video çekeriz.
Sabah kahvaltısına hava güzel olsa yaparız.
Tamam.
Kızım.
Yukarıda mı diyor, çatıda mı yapalım diyor.
Yerde yaparız.
Hı.
Hayır, çekirdeği diyorum, çatıda da yiyebiliriz.
He.
Evet olabilir.
O da güzel oluyor.
Güzel oluyor değil mi çatıda?
Çatıda hep çok biz şey yaptık, keyif yaptık. Rüzgar olduğu için çatıya bayağı şey yapacaklar.
Çatıya televizyon da koyacaklar.
Ya çatıyı kapatacaklar full değil mi?
Yok üstü yine şey olacak da.
Bir kat çıkabilirler işte.
Ama bence
Ya işte durum olsa mesela.
He, çıkılır.
Hah. Ya şey diyorum hani üst katı yaptırın ama durum olmayınca neyi yaptıracaksın?
He, yoksa yapılsa sen de oturursun.
Hı.
Çok da güzel olur. Vallahi durumum olsa hiç düşünmem.
Yani. Değil mi? Durum olmayınca ne yazık ki.
Hiç düşünmem, hiç düşünmem de.
Ya bir de şey dedi hani Costalı hani taşınsan da işte okul ya saatler.
Ya servise mervise verirsin. Büyümeye başladılar.
Ha yok lisedeyken anne hani Almina lisedeyken ortaokuldayken bunu da sallamazsın.
Ha, ortaokuldayken değil, lisedeyken salarsın.
Ha ha Almina'da ha
Zaten o zamana kadar öyle bir gücün olsa o zamana kadar onlar biter.
yaptırırım he. Yani diyorum ya. Yoksa ben de çok istiyorum ama ne yazık ki şimdi hesaplıyorsunuz aylık yani iki tane çocuğun Samsun'a gidip gelmesi, bir de Almina zaten çok küçük.
Ha, buralar çok güzel.
Almina'yı büyük zannediyorlardır ya, daha 9 yaşında. Genç kız gibi olmuş ama 9 yaşında olmasına rağmen serpmiş bu sene hemen.
Hı. Bayağı boyatmış.
Çünkü 3 ayda ben fark ettim bunu.
Tabii tabii.
Bildiğin bir genç kız olmuş benim kızım.
Bir işaret veriyoruz onlara.
Biz hem dedik yürüyoruz. Günlük biliyorsunuz vlog olduğu için ne yaptığımızı gösterelim.
Deniz Güney'de. Evet.
Akşam da rahat yatarız işte değilse. Biraz yorulmuş oluruz.
Aynen öyle.
Çünkü ben biraz bu ara 2-3 gündür stresliyim havadan herhalde.
Ay mis gibi. Yorgunluk anne, stres hepsi bir arada.
Yani bayağı bir stres yaptım.
Biliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Canlarım benim.